Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz cepli poğaça. Özellikle okula giden çocuklarımızın beslenme çantası için yapabileceğimiz ideal bir tarif. Yoğurma kabının içerisine iki su bardağı ılık süt ilave ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz mililitrelik. bir su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı toz şeker, bir paket instant maya, bir paket instant maya bir yemek kaşığına denk gelmektedir. iki adet yumurta sarısını ayırıyorum ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. İyice karıştıralım. Sıvı malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra ununu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Unun bir kısmını ilave ediyorum. Hamuru bir spatula yardımıyla biraz karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Evet, spatulayı kenara aldım. Elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Dediğim gibi yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Unu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Her unun kalitesi aynı olmayabilir. Bu yüzden unu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Hamuru daha rahat yoğurabilmek için tezgahın üzerine aktardım. Biraz yoğurduktan sonra tekrardan kabına aldım. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. Streçleyip sarıp en az bir saat kadar oda ısısında mayalanmaya bırakalım. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. İki katı kabardı gördüğünüz gibi. Şöyle bir havasını alıyorum. Hamuru tezgahın üzerine aktardım. Şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra silindir şekline verip bezelere ayıracağım. Bir hamur kesme aparatıyla mandalina büyüklüğünde bezeler elde ediyorum.
Bezeleri elimizle yuvarlayıp kenara alalım. Fazla gelen kısımları bu şekilde kesebilirsiniz. Elimle yuvarlayıp pürüzsüz bir yuvarlak elde ettikten sonra kenara alıyorum. Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hatta benden yapmamı istediğiniz tarifleri de yorum kısmına yazabilirsiniz. Hamurların üzerini temiz bir bez ile kapatalım kurumaması için ve beş dakika dinlendirelim. Dinlenen hamurlar daha rahat açılacaktır. beş dakika dinlendikten sonra yapım aşamasına geçiyorum. Almış olduğum hamuru önce elimle, daha sonra merdane yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Kaseye almış olduğum bir miktar sıvı yağını açmış olduğum hamurun üzerine bir fırça yardımıyla sürüyorum. Bir kat katlayalım. Tekrardan çok az olacak şekilde sıvı yağ sürelim ve o muhteşem şeklini verelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi hemen yağlı kağıt serili fırın tepsisine aktarıyorum. Başka bir açıdan hemen yapılışını bir kere daha sizlere göstermek istiyorum. Elimle biraz açtıktan sonra bir merdane yardımıyla tekrardan tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Poğaçaların ara katlarına neden sıvı yağ sürmemiz gerekiyor? Sürmemizin sebebi poğaçaların birbirine yapışmaması için, piştikten sonra da cepleri daha rahat bir şekilde açılacaktır ve bu sayede o güzel şeklini alacaktır. Ve poğaçalarım hazır. Bu şekilde üzerini temiz bir bez ile kapatıp yarım saat kırk beş dakika kadar dinlendireceğim. Dinlenen poğaçalar her zaman daha kabarık ve daha güzel oluyor. Her seferinde poğaçalarınızı yaptığınızda mutlaka bu şekilde tepsi mayasına bırakın. Tepside en az yarım saat kırk beş dakika kadar dinlendirin. Poğaçalar tepside yarım saat kadar dinlendirer. Üzerine daha önceden kenara ayırmış olduğum yumurtanın sarısını dikkatli bir şekilde poğaçaların havasını söndürmeden sürüyorum.
Son olarak fırına göndermeden önce üzerine çörek otu serpiştiriyorum. İsteğe göre üzerine susam da serpiştirebilirsiniz. İlk tepsimi önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. İkinci tepsimi de yine dikkatli bir şekilde yumurtanın sarısını sürdükten sonra üzerine çörek otu serpiştirmeden sade bir şekilde önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Ve poğaçalarımız muhteşem bir şekilde piştiler. Sizlere yumuşaklığını, dokusunu, içini göstermek istiyorum. Mutlaka denemeniz gereken tarifler arasında. Özellikle çocukların beslenme çantası için gerçekten çok ideal bir tarif. Sadece beslenme çantası için değil, aynı zamanda kahvaltılarınıza veya çay saatlerinize de yapabilirsiniz. Ben içerisine marul, kaşar peyniri ve salam yerleştiriyorum. İsteğe göre içerisine domates veya çocuklarınızın sevdiği herhangi bir besin koyarak servis edebilirsiniz. Yapıp deneyecek olan herkesin şimdiden ellerine sağlık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.